Evet değerli arkadaşlar, rasyonel sayılarda sıralama yani üçüncü kısmımızla devam edelim. Daha önceki yıllarda çokça sorulan ama son dönemde pek fazla sıralama demiyorum bakın. Rasyonel sayılarda sıralama kısmı sorulmayan, daha çok sıralamayı e, önceki işlediğimiz pozitif negatif sayılarda ve bundan sonra işleyeceğimiz eşitsizlik konusuyla beraber sormayı tercih ediyorlar. Daha çok oralarda kullanıyorlar sıralama haklarını. Ama daha önce rasyonel sayılarda sıralamayla ilgili bazı soru tipleri sorulmuştu. Biz de şimdi o soru tiplerinden bahsedeceğiz. Kuralları zaten konu anlatımı kısmında iyice lütfen dört tane maddesi var. Lütfen ezbere bilin. Ya lütfen sıralama yapamıyorsun. Çünkü ezberlemiyorsun. Ezberleyeceksin hacı. Ezberleyeceksin yani. Bunun başka bir çıkar yolu yok yani. Ezbere bilmek zorundayız. Özellikler ezbere bilinmezse matematik yapamazsın. Bakkal hesabıyla ancak iki üç tane problem sorusuna belki o da denk gelirse yapabilirsin. Kural bilmeden, özellikleri bilmeden soru çözme şansımız ne yazık ki yok. O yüzden dört tane temel maddesi var. Bir de negatif sayılarda sıralama diye ekstra bir tane daha maddesi var. Bunları ezbere bileceksiniz. Negatif sayılarda sıralamada pozitiflerin tam tersi. Çok da ezbere bilmen gereken bir şey yok. Ama o dört maddeyi lütfen iyi ezberleyip öyle gel buraya. Orayı dinlemeden buraya gelme. Soru üzerinden matematik öğrenilmez. Önce bilgi elde edilir. Sonra soru üzerinden çalışmalar daha sonra gerçekleşir. Şimdi gelin ilk örneğimize bakalım. Diyor ki otuz üç bölü on. üç yüz otuz üç. Bir daha söyle. üç yüz otuz üç bölü yüz. üç bin üç yüz otuz üç bölü bin olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi bir. Payda eşitleyebiliyor muyum? Önceliğimiz o. Baktık on, yüz, bin. Evet eşitleyebilir. Bunu yüz ile, bunu on ile, bunu da bir ile çarparsam payda eşitlenir. X eşittir üç bin üç yüz bölü bin. Y eşittir üç bin üç yüz otuz bölü bin. Z eşittir üç bin üç yüz otuz üç bölü bin. Tamam. Paydalar eşitse eşit. Payı büyük olan daha büyüktür. üç bin üç yüz, üç bin üç yüz otuz, üç bin üç yüz otuz üç en büyüğü Z, sonra Y, sonra X. Veya Bunu küçükten büyüğe yazmak istersek tersten okuyoruz. X küçüktür Y küçüktür Z. Bakıyoruz seçeneğe. A seçenekle doğru cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Yani bakıyoruz. Pay ya da payda eşitleyerek ne yapılabilirmiş? Sıralama yapılabilirmiş. Burada payda eşitleme ile sıralamayı ne yaptık? Sağlatmış olduk. Peki ikinci örneğimiz ne? Şimdi negatif sayılar var. Takılma oraya. Ama bu arada unutma. Atıyorum biri eksi sekiz bölü on, tamam mı? At, a, salla şimdi. X eşittir Y eşittir bir bölü iki. Kim daha büyük? Hocam payda mı eşitti? Hayır. Pozitif olduğu için bu daima büyüktür y'den. Tamam. Pozitif sayı negatif sayıdan daima büyüktür. Bu söyleyeceğim şey hepsi negatifsen geçerli. Tamam. Hani negatiflere bakma demem sebebim o. Şimdi mesela atıyorum x eşittir üç bölü beş, y eşittir dört bölü üç. Hocam ne yapacağız burada? Payda mı eşit? Hayır. Bu bileşik kesir. Bu basit kesir. Dolayısıyla bileşik kesir daima basit kesirden büyüktür. Tamam, bunlara dikkat. Şimdi hepsi eksi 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 olduğu için eksileri şimdi düşünmüyorum. Sonra düşüneceğim. Diyorum ki bu paydalarına bakıyorum. on bir, yüz on bir ve bin yüz on bir. Dedim olmaz. Eşitlenemez. Niye? Çünkü bunlar yani on biri neyle çarparsan yüz on bir olur. Hiçbir şey. O zaman payına bakalım. sekiz, seksen ve sekiz yüz. Dedim ki bunların hepsi sekiz yüzde birleşir. O zaman bunu yüzde, bunu onla, bunu bir ile çarparsam A eşittir eksi sekiz yüz bölü bin yüz. B eşittir eksi sekiz yüz bölü bin yüz on. C eşittir eksi sekiz yüz bölü bin yüz on bir. Güzel. Şimdi ne eşitliği var? Pay. Paylar eşitse, bak paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. bin yüz, bin yüz on, bin yüz. Bu daha küçük, o zaman en büyüğü A. Sonra B, sonra C. Ama bu sıralama pozitifken geçerli. Bu sayıların hepsi negatif olduğu için sıralamanın tam tersi alınır. Diyoruz ki küçükten büyüğe doğru sıralamış. A küçük, B küçük, C. Yani pozitifmiş gibi düşünüyorum. Hepsi negatif olduğuna pozitifmiş gibi düşünüyorum. Ama sonra bunların hepsinin negatif olduğunu görünce diyorum ki sıralamadaki eşitsizliklerin yönünü değiştir. Sıralamayı ne yapmış oluruz? Sağlatmış oluruz. Yani ilk örnekte gördük. Payda eşitleyerek sıralama yapıyoruz.
İkinci örnekte gördük, pay eşitleyerek sıralama yapıyoruz. Şimdi gelelim üçüncü örneğimize. Bu aynı zamanda bir K P S S lisans sorusunun çok benzeri. Eski tip bir soru, daha önce sorulmuş. Şimdi, şimdi burada bize sol tarafta toplama ya da çarpmalı bir şey verirse, tamam. Şimdi iki tane yolunu göstereceğim ama ben ikinciyi kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi önce sağ tarafa bakıyorum. bir bölü otuz, bir bölü on beş, bir bölü kırk beş. Ne yapacağım? Hiçbir şey. Çünkü payları eşit. Doğru mu? Paylar eşitse ve bunlar pozitif olduğu için paydası küçük olan daha büyük. Yani en büyüğü y artı z. Sonra bir bölü otuz ile x artı y. Sonra x artı z. Sonra bunları ikili ikili ayırıyorum. Ben böyle çözmeyeceğim bu arada. Sadece yazıyorum. Sonra da düzenleyeceğim ve sıralamayı gerçekleştireceğim. Peki ben ne yapıyorum? Ben bu tarz toplama ve çarpmalı sorularda ne yapıyorum? Yine sağ tarafa bakıyorum. Yani sayıların olduğu yere. Diyorum bunların payları eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. Doğru mu? Paydası küçük olan kim bu? Bak bu en büyük. Bu en küçük. Yani senden istediğim şey şu. Çarpma ya da toplama olduğunda sol tarafta. Sağ tarafa bak. En büyük ve en küçüğü bul. Buldun. Diğerini at. Attım. Şimdi sol tarafa bak. İkisinde ortak olan, bak ortak olan kim? Z. Z'yi ortak kullanım alanına yani ortaya yazdım. Tamam. En büyüğe gittim. Z'yi sildim. Kim var orada? Y. Sonra X var. En küçükte de. O zaman sıralamamız bu. Veya küçükten büyüğe X küçük, Z küçük, Y. Yani şöyle yapıyorum. Ortak olan ortaya, ortak kullanım alanına. En büyükteki en büyük oluyor. En küçükteki de en küçük oluyor. Bak en büyükteki en büyük, en küçükteki en küçük oluyor. O zaman demek ki benim de doğru cevabım neymiş? X, Z, Y'ymiş. Yani B seçeneği bizim doğru cevabımız olacakmış. Bu tarz toplamalı ya da çarpmalı ifadelerde senden istediğim şey tam olarak bunu yapman. Peki gelin bir örnek daha yapalım. Bakınız çarpma var. Güzel. Gittim sağ tarafa. Dedim ki bunların pay ya da paydaları eşitlenemiyor. Yani eşitlenemiyor demeyelim de çok büyük sayılar ortaya çıkıyor. Zor. O zaman şuna bakıyoruz. Pay ve paydası arasındaki farkları eşit mi? Şimdi bakıyorum sağ tarafa. Pay ve payda arasındaki fark kaç? bir. Fark kaç? bir. Fark kaç? bir. Güzel. Yani pay ve paydası arasındaki farklara eşit olan. İşte o yüzden diyorum dört tane madde var. Üçüncüsü de bu. Pay ve paydası arasındaki farklara eşit olan basit kesirlerde payı büyük olan en büyüktür. O zaman on iki bölü on üç en büyük. on bölü on bir de en küçük. Bunu atıyorum. Şimdi sol tarafa bakıyorum. Bak sol tarafa. Harflere. Ortak olan kim? Ortak olan kim? Y. Y'yi ortak kullanım alanına yazdım. Büyük olan kim? Z. Z büyüktür, Y büyüktür, X. Ama bu sıralama tabii ki pozitifken geçerli. Bizim sayılarımız negatif gerçel sayılar olduğu için sıralamanın tam tersi alınır. Biz de negatif için sıralamanın neyini aldık? Tam tersine. Yani Z, Y ve X bizim doğru cevabımız olur diyeceğiz. Basit. İşler çok basit. En büyük ve en küçüğü buluyorsun. Nasıl buluyorsun? dört tane madde var elinde. O dört maddeye bakarak en büyük ve en küçüğü buluyorsun. Sonra ortak olan ortaya, en büyük en büyüğe, en küçük en küçüğe yazıyorsun. Sıralamayı gerçekleştiriyorsun. Ama burada işte sıralamada sayıların negatif olması gerçeğini de ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Şimdi bakıyorum sol tarafa. Bak yine aynı mantık. Ne var? Toplama. Tamam. Sağa bakıyorum. En büyük kimmiş? Z. En küçüğü kimmiş? X. O zaman bunu ne yapıyorum? Atıyorum şunu. Şşt, gitti. Şimdi sol tarafa bakıyorum. Diyorum ki ikisinde ortak olan kim? B. B'yi ortak kullanım alanına yazdım. Ortaya. B'ler gitti. En büyüğe bakıyorum kim var? C. C büyüktür, B büyüktür. En küçükte de kim var doğal olarak? A. Veya küçükten büyüğe doğru sıralarsak A küçüktür, B küçüktür, C. Bu kadar. Çok büyük atraksiyonlara ihtiyaç sahip gitsin. Bize gerek yok bu kadar atraksiyon. En büyüğü bul. En küçüğü bul. Ortak olan ortaya yaz. Büyük olan en büyüğü yaz. Küçük olan en küçüğü yaz. Bitti zaten. Sorunun çözümü noktalanmış olur. Şimdi gelin iki tane tipimiz daha var. Şimdi bu ilki. Şimdi burada paydalara bakıyorum. Diyorum ki payda eşitlemesi çok zor. Tamam. Bu arada yazayım. Pay eşitlemeyi biraz daha kolay yapabileceğin sayılar verdim.
üç var, dört var, beş var. Yani altmışta birleşirler. Pay eşitlemesi yaparak sonuca ne yapabilirim? Ulaşabilirim. Ancak size başka bir şey daha göstermek istiyorum burada. Baktın pay eşitlemesi de zor. Payda eşitlemesi de zor. O zaman şuna gideceğiz bakın. Farka. Bunun farkı kaç? bir. Pay ve paydası arasındaki farklar. Bunun farkı iki. Bunun farkı üç. Bunun farkı da dört. Dedim ki farkların birleştiği yer neresi? Kaçta birleşir bu sayılar? on ikide. Tamam. Bunun farkı kaçtı? bir. O zaman burayı hem payını hem paydasını on iki ile çarpıyorum. Bunun farkı iki. on iki yapmak için altı ile çarpıyorum. Bunun farkı üç. on iki yapmak için dört ile çarpıyorum. Bunun farkı da dört. on iki yapmak için üç ile çarpıyorum. Bu arada hem payı hem paydayı çarpıyorum. Zorundayım. Tamam. on beş bölü yirmi yediyi de yapıştırdık. Bakınız şimdi. Pay ve paydası arasındaki farkları eşit olan. Nasıl kesir bunlar? Basit kesir. O zaman basit kesirse payı büyük olan en büyük. Yani B en büyük. Sonra kim var? C. Sonra A. Sonra D var. Tam tersi. Sonra D. Sonra A var. Veya A küçüktür D küçüktür C küçüktür B var. A küçüktür D C B. Yani doğru cevabımız ne oldu? A seçeneği oldu. Yani farkları eşitlemek de sıralamada özellikle pay ve paydanın eşitlenemediği sorularda farkları eşitlemek de bizim çözümlerimizden bir tanesi olabilir. Tamam? Aklınızda bulunsun. Şimdi son örneğimizde, sıralamada son örneğimizde bu da daha önce kullanılan bir tip arasındadır diyor. Tamam. bir bölü üç ile üç bölü beş kesirleri arasındadır. Şimdi arasındadır da bizim burada yapmamız gereken temel nokta şu. Şimdi bir bölü üç ve üç bölü beş kesirleri arasında. Bu aralıkta olmasını istiyoruz. Tamam. Şimdi biz de diyoruz ki bakın payda eşitlemesi yapalım. Mesela dört bölü beş. üç bölü beş kesirinden büyük. O zaman bu aralıkta değil. Şimdi yedi bölü on. Bunu, bunu iki ile genişletirsem bu altı bölü on ile biter. Doğru mu? yedi bölü on dediğin ifade buradadır. Olmaz. Demek ki bu da değil. Şimdi gelelim buraya.
on bir bölü on iki diye bir ifademiz var. Şimdi biz bunu dört ile genişletirsek burası dört bölü on iki olur. Burası üç bölü beş olur. Doğru mu? Payda eşitlemeliyiz. Nerede payda eşitlenir bunlar? altmışta. Bunu beş ile bunu on iki ile çarparsam eğer yirmi bölü altmış, burası da otuz altı bölü altmıştır. Bunu da beş ile çarparsam eğer elli beş bölü altmıştır. Şimdi elli beş bölü altmış bu aralığın içinde değil. O zaman bu da değil. Yani aslında şöyle yapıyoruz. Diğer deyişle. Biz var olan bize verilen kesirlerin paydalarıyla seçeneklerdeki paydaları ortak hale getiriyoruz. Ondan sonra işleme başlıyoruz. Mesela bak bunda da yapayım. Burada ne var? Payda on beş. Doğru mu? Diyorum ki ben bir bölü üç ve üç bölü beş kesirlerinde bunu beş ile bunu da üç ile çarparsam eğer bu beş bölü on beş, bu da dokuz bölü on beş olur. Doğru mu? Güzel. sekiz bölü on beş ifadesi bu aralığın neyindedir? İçindedir. Kesirleri arasındadır. O zaman sekiz bölü on beş aralığımızın içindeymiş. Tamam. Yani yaptığımız genel bu. Şimdi gelin A ve B seçeneklerinde de bu duruma bakalım. Şimdi bunun paydası beş ama bunlar kaçta birleşiyorlar? on beşte bak. beş bölü on beş, dokuz bölü on beş. O zaman biz bu paydayı üç ile genişletirsek eğer bu payda on iki bölü on beş olur. on iki bölü on beş bu iki kesir arasında değil. Gitti. Şimdi gelelim buraya. Bak ikinci A seçeneğine. Yine üç var, üç var, beş var. Yani top komple bakıyorum bunlar on beşte birleşir diyorum. Seçenek ve sayılar unutma. Hepsi on beşte birleşir. beş bölü on beş, dokuz bölü on beş. E şimdi bizim bu ifadeyi beş ile çarpmamız lazım ki on bölü on beş olsun. on bölü on beş ifadesi burada değil buradadır. O zaman demek ki A seçeneği de doğru değildir. Sanki iki bölü üç o, o yüzden onu sona bıraktım. Çünkü A'ya da o yüzden koydum. Sanki bir bölü üçten büyük, e iki bölü üç bu aralıkta. Ama peki üç bölü beş de aynı aralıkta mı bilmiyoruz. İşte bu tarz arasındadır sorularında şunu unutma. Sayılar her bir seçenek için ayrı ayrı ve seçenek Payda eşitlemesi. Tamam. Bu üçlüyü ortak bir paydada birleştireceksin. Ancak o zaman arasındadır ya da değildir'i o zaman anlayabilirsin. Böyle mesela iki bölü üç A seçeneğine koyulmuş özellikle atlayalım diye ama iki bölü üç gördüğünüz üzere aslında bu aralıkta değilmiş. O yüzden bu kısma kesinlikle dikkat edin. Sayılar ve seçenek. Payda eşitlemesinden sonra aralıkta mıdır değil midir onu ancak öyle söyleyebiliriz. Evet, rasyonel sayılarda sıralama sonuna gelmiş bulunmaktayız değerli arkadaşlar. Dediğim gibi sıralama sorusu soruluyor. Ama çok uzun zamandır rasyonel sayılarda sıralama sorusu sorulmuyor. O yüzden de evet, bilmemiz gereken dört tane kuralı iyi bilip ona göre de çıkarsa da karşımıza rahatça yapabilmemiz gerekiyor. Çünkü kolayca bir yapılabilir bir tip. O yüzden de lütfen buna da dikkat. O zaman hepinize şimdiden sınavda başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuz ondalıklı sayılar yüzde yüz sınav sorusu olan videomuzla devam edeceğiz.